Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de metinsel fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Sol tarafta BAF Bilgisayar şirketine ait olarak yapılmış olan satışlar mevcut. Bunların tarihleri, ürün kodları ve açıklamaları, birim fiyatı, adet ve toplam fiyatları mevcuttur. Bu verilere istinaden metinsel fonksiyonlarımızı göreceğiz. Şimdi ilk fonksiyonumuz yerine koy fonksiyonu. Bu fonksiyonla birlikte bir hücre içerisinde bulunan metnin içindeki alt metni farklı bir metinle değiştirtebiliriz. Tablo üzerinde örneklemek gerekirse şimdi B3 hücresine geliyorum. ProLint metni mevcut. Ben bu ProLint metnini mesela ProBook metniyle değiştirmek istersem yerine koy fonksiyonunu kullanarak bu amacıma rahatlıkla ulaşabilirim. Eşittir yerine koy. Şimdi ilk parametremiz burada metin parametresi. Baz alınacak metni istiyor benden Excel. Ben de buradan metnin B3 hücresinde olduğu için B3 hücresini işaretleyebiliyorum. Ya da metni tırnak içerisinde kendim de yazabilirim. Noktalı virgül koydum. Eski metin parametresi ise baz alınacak metinde hangi alt metnin değiştirileceğini Excel bana soruyor. Ben de burada ProLint metninin değişmesini istediğim için tırnak içerisinde ProLint yazıyorum. Bu eski metinde bu arada gireceğiniz metnin büyük ve küçük harflere karşı bir duyarlılığı yoktur. Bu yüzden eski metinde bulunan alt metnin ana metinde nasıl girilmişse o şekilde siz de birebir aynısını girmeniz lazım. Yani büyük ve küçük harflere dikkat ediyor olmanız lazım. Noktalı virgül koydum. Eski metne girilen metin değerinin yerine hangi metin yazılacak? Yeni metin parametresinde bana o soruluyor. Ben de burada ProLint metninin yerine ProBook metnini getirmek istediğim için tırnak içerisinde ProBook yazıyorum. Tırnağımı kapatıp parantezimi de ilaveten kapatıyorum ve Enter yaptığım zaman bakın B3 hücresinde ProLint değerinin dışında bütün metinler aynı kaldı. ProLint ProBook olarak değişti. Bir diğer fonksiyonumuz soldan fonksiyonu arkadaşlar. Soldan fonksiyonu da bir hücre içerisinde girilmiş olan metnin en sol tarafından kaç karakter istiyorsak o kadar karakter sayısını Excel'in getirmesini yarayan bir fonksiyon. Şimdi burada B3 hücresinde U444 6E metnini getirtmek istiyorum. 6 karakterli bir metin olduğu için ve metnin en sol tarafında olduğu için bunu soldan fonksiyonuyla rahatlıkla yapabilirim. Eşittir soldan. Parantezimi açtım. Baz alınacak metin yine B3 hücresinde. Noktalı virgül koyuyorum. B3 hücresindeki metinin en sol tarafından kaç karakter almak istiyorum? Sayı karakterleri kısmında o soruluyor. 6 karakter olduğu için parantezimi kapatıyorum ve 6 yazıyorum. Daha doğrusu 6 yazıp parantezi kapatıp enter yapıyorum. U444 6E metni benim karşıma çıkıyor. Bir diğer fonksiyon sağdan fonksiyonu arkadaşlar. Sağdan fonksiyonu da soldanın tam tersi. Bir hücre içerisinde girilen metnin en sağ tarafından kaç karakter istiyorsak o kadar karakteri alır karşımıza çıkarır. Şimdi burada B3 hücresinde support metnini almak istersem support metni 7 karakterli ve metnimizin en sağında yer aldığı için eşittir sağdan fonksiyonunu kullanıyorum. Baz alınacak metin B3 hücresi.
Noktalı virgül, sağdan kaç karakter almak istiyorum? 7 karakter almak istiyorum. Support kelimesini getireceğim için. Buradan enter yaptığım zaman bakın support kelimesi sağdan fonksiyonuyla karşıma çıkmış oluyor. Bir diğer fonksiyon parçaal fonksiyonu. Bu da aslında karakter getirme işlevidir ama soldan ve sağdan fonksiyonlarının aksine Excel kullanıcısı getirmek istediği karakter sayısını başlangıç karakterini kendisi belirleyebilir. Yani Excel'e şunu söyleyebilir parçaal fonksiyonuyla. Ben baz almış olduğum metinde 26. karakterden başlayıp 6 karakter getirmek istiyorum, getirtmek istiyorum diyebilir. Şimdi biz de buradan bakıyoruz. Mesela B6 hücresine gelelim. Burada Paris W karakterini getirmek istesek, biz burada parçaal fonksiyonunu kullanarak bunu rahatlıkla yapabiliriz. Eşittir parçaal dedim. Metin dediğimiz parametre yine baz alınacak metindir. B6 hücresi. Başlangıç sayısı ise işte burada metin içerisinde kaçıncı karakterden başlayıp değer getireceğimi soruyor Excel bana. Sıra numarası istiyor. Bir kere biz Paris W metnini bulabilmek için, buldurabilmek için bir kere başlangıç sayısımı belirleyebilmem lazım. Şimdi burada ürün kodu baktığımız zaman 7 karakterli, -8, HP 12 karakterli olduğu için boşluk da karakterler arasında girer 11 karakter olur. 112, Y13, boşluk 14 ve P hanesi yani P harfi 15. sırada olduğu için ben burada 15 yazacağım. 15. karakterden başla ve PW karakterini, PW metnini getirmek için 2 karaktere ihtiyacım var. 2 karakterli olduğu için 2 karakter getir diyorum. Ve bu şekilde enter yaptığım zaman Paris W değerime ulaşabiliyorum. Bir diğer fonksiyonumuz uzunluk fonksiyonu. Uzunluk fonksiyonuyla da bir hücre içerisinde girilen metnin kaç karakterli olduğunu bulabilirim. Mesela B6 hücresinde bulunan karakterlerin kaç tane olduğunu görmek istersem uzunluk dedim. B6 parantezi kapat. Enter yaptığım zaman 52 karakter olduğunu görüntüleyebiliyorum. Diğer fonksiyonumuz metneçevir fonksiyonu. Çok sık kullanılan bir işlevdir. Metneçevir fonksiyonuyla metin dışında biçimlendirilen bütün hücreleri ben metne çevirebiliyorum. Bu daha çok tabii ki sayı değerlerini metne çevirmek için ve özellikle tarih değerlerini metne çevirmek için kullanılan bir fonksiyon. Mesela şimdi buradan 4 Mayıs 2019 tarihindeki ay ve yıl değerini ben ya da ay, sadece ay değerini diyelim. Ay değerini ben metinsel olarak çevirmek istersem metne çevir fonksiyonunu kullanmam lazım. Şöyle ki formülümü yazıyorum ilk önce. Metne çevir. Değer dediğimiz parametrede esas alınacak hücre var. A6 hücresi. Noktalı virgül koydum. Bu A6 hücresinde hangi değeri ben metne dönüştürmek istiyorum? Metinsel olarak getirmek istiyorum. Şimdi biz dedik ki ay değerini metinsel olarak getireceğiz. Dolayısıyla ben ilk önce tırnak açıyorum metinsel ifade olarak yazdırılmasını istediğim için. Ondan sonrasında ayın A'sını 4 kere yazıyorum.
Tırnağımı kapatıp parantezimi de kapatıyorum ve bakın Enter yaptığım zaman A6 hücresinde bulunan tarihin ay değerini bana metinsel olarak Excel getirmiş oluyor. Eğer gününü ve yılını getirmek istersek ya da sadece gününü sadece yılını getirmek istersek A harfinin yerine günün G'sini 4 kere yazarsınız. Yıl değerini getirmek isterseniz metinsel ifade olarak yılın Y'sini 4 kere yazarsınız arkadaşlar. O şekilde bulabilirsiniz. Bu peki sayılarda nasıl kullanılır diyecek olursanız sayılarda da genellikle sayılar metinsel ifadeye çevrilir. Onun yanı sıra bir de yazılı metinsel ifade sayının sonuna eklenebilir arkadaşlar. Mesela ben burada 4848 TL metinsel ifade olarak yazdırmak istersem bunu metne çevirle yapmam gerekiyor. Şöyle ki hücremizi düzenleyelim. Daha doğrusu formülümüzü düzenleyelim. 4848 değerinin yer almış olduğu hücre C8 hücresi. Seçtim. Ve burada biçim metnini ben şu şekilde yazıyorum. Rakamı tanıması için buraya 0 yazmam yeterli oluyor. Boşluk bırakıyorum. Sonunda TL yazmamı istediğim için, yazdırmasını istediğim için 0 boşluk TL ekliyorum. Tırnak içerisinde bu ifadeyi yazıp Enter'a bastığım zaman bakın 4848 TL olarak bu finansal biçimde biçimlendirilmiş hücre değeri bana metinsel olarak karşıma çıkmış oluyor. Bir diğer fonksiyonumuz kırp fonksiyonu arkadaşlar. Kırp fonksiyonu ise bir hücre içerisinde bulunan metinsel ifadenin birden fazla boşluk içermesi durumunda bu fazladan boşlukların kırp fonksiyonuyla kaldırılmasını sağlayabiliriz. Şöyle ki buradan başlığımıza gelelim. İlk kelimenin önüne birden fazla boşluk ekledik. Sonuna da boşluk ekleyelim. Bakın burada birden fazla ilk kelime ile ikinci kelimeler arasında boşluk oluşmuş oldu. Şimdi ben bu aradaki boşlukları kendim hücre üzerinde elimle kaldırmak yerine kırp fonksiyonunu kullanarak da kaldırtabiliyorum arkadaşlar. Eşittir kırp dedim. Metnin baz alındığı, daha doğrusu metnin olmuş olduğu hücreyi seçmem yeterli. Burada geliyorum A1 hücresini seçiyorum. A1 hücresindeki fazladan boşlukları kaldırmak için A1 hücresini seçtim. Ve bakın Enter yaptığım zaman burada yine BAF bilgisayar değeri karşıma çıktı. Ama fark ettiğiniz üzere aradaki boşluklar kalkmış oldu. Birinci kelimenin önündeki ve ikinci kelimenin sonundaki fazladan boşluklar da kalkmış oldu. Bunu da şöyle teyit edebiliriz. Hücremizin üzerine iki kere tıkladık. Formül çıktı. Bu formülü Enter yapmadan önce arkadaşlar eğer F9 tuşuna basarsanız yazmış olduğunuz formülün sonucunu direkt olarak Enter yapmadan da görebilirsiniz. Bakın böyle F9 yaptığım zaman şu anda BAF bilgisayar sonucunu görebiliyorum metinsel olarak. Bakın burada ilk kelimenin önündeki boşluk kalkmış. İki kelime arasında bir tane boşluk var ve ikinci kelimenin sonunda bulunan boşluklar da keza kalkmış oluyor.
Şunu formülü geri getirelim bu arada. Evet. Bir diğer fonksiyonumuz bul fonksiyonu. Bul fonksiyonuyla da Excel'de bir metin içerisinde bulunan karakterin kaçıncı sırada olduğunu buldurtabiliriz. Şimdi şu şekilde. Mesela burada B6 hücresinde küçük y'yi biz kaçıncı sırada olduğunu buldurtalım. Formülümü yazıyorum. Eşittir bul. Bul metin parametresi aramış olduğum karakter. Tırnak içerisinde küçük y. İkinci parametremiz ise burada metin içinde parametresi. Bu da küçük y karakterini sen hangi metinde arıyorsun diyor Excel. Ben de burada B6 hücresini seçiyorum. Noktalı virgül koydum. Başlangıç sayısı da kaçıncı karakterden başlayıp ona göre sana aramış olduğun karakterin kaçıncı sırada olduğunu bulayım diyor Excel bana. Ben buradan 1'i seçiyorum. Birinci karakterden başla ve o şekilde küçük y'nin B6 hücresi içerisinde kaçıncı sırada olduğunu bul diyorum. Bu tabii ki sıra numarası kişiden kişiye göre değişebilir. O tabii ki kullanıcı inisiyatifinde olan bir şeydir. Ben 1 yazdım ve Enter yaptığım zaman bakın küçük y karakterinin 13. sırada olduğunu görüyorum B6 hücresinde. Şimdi bir diğer fonksiyonumuz ise mbul fonksiyonu. Mbul fonksiyonunun bul fonksiyonuyla işlevleri aslında birebir aynı. Ama tek farkı burada mbul fonksiyonunda bul metin parametresine girmiş olduğunuz karakter ister büyük harfli olsun, ister küçük harfli olsun. Eğer baz almış olduğunuz metinde o yoksa yine de onu bulur. Yani mesela biz burada yine Y karakterini arayalım. Şöyle örneklendirelim. Mbul formülünü yazdım. Bul metine bu sefer büyük Y yazıyorum. Metin parametresi yine B6. Başlangıç sayım 1. Parantezimi kapatıyorum. Bakın dikkat edin, yine 13 değeri karşıma çıkacak. Yine 13 değeri karşıma çıkmış oluyor arkadaşlar. Yani burada siz büyük Y olmasa bile, B6 hücresinde büyük Y olmasa bile onu Excel tarıyor o hücre içerisinde ve büyük veyahut da küçük olmasına önem göstermeksizin eğer imla olarak varsa Y karakteri onu Excel kullanıcısının karşısına sıra numarası olarak getirtiyor. Yani o karakteri ister büyük olsun ister küçük olsun her koşulda buluyor. Ama bu fonksiyonda bunu yapmak istersek başarısız oluruz. Şöyle ki B6 hücresinde Y harfi büyük harf olarak yok, küçük harf olarak var. Şimdi ben bunu küçük harf değil de büyük harf olarak yazarsam bakın burada değer hatası verdi ve buradan net bir sonuç bulamamış olduk. Çünkü Excel bul fonksiyonunda diyor ki büyük harfli Y B6 hücresinde yok. Dolayısıyla ben bu karakterin kaçıncı sırada olduğunu bulamam diyor. Bundan kaynaklı ki mbul fonksiyonu kullanıcılar arasında nispeten daha fazla kullanılan bir fonksiyon.
Bir diğer fonksiyonumuz birleştir fonksiyonu. Birleştir fonksiyonunda arkadaşlar birden fazla metni bir arada birleştirebiliriz. Bir arada yazdırabiliriz. Şimdi bu BAF bilgisayar kelimelerini ayrı ayrı yazdıralım. Şu boşlukları silelim ilk önce. Ya da geri alalım. Şöyle ki BAF'ı buraya yazdım. Bilgisayarı da bir alt hücreye yazmış oldum. Şimdi ben bu BAF bilgisayar iki ayrı kelime olarak iki ayrı hücrede karşımda. Bunları bir arada yazdırmak istersem eşittir birleştir formülünü kullanacağım. Şimdi birleştirilecek birinci metin, birleştirilecek ikinci, üçüncü böyle ardışık olarak gidiyor. İstediğiniz kadar metin birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz burada BAF bilgisayarı iki kelimenin arasında boşluk olacak şekilde birleştirelim. Şimdi birleştireceğim birinci metin G6 hücresinde noktalı virgül, iki kelime arasında boşluk olmasını istiyorsak eğer burada bizim tırnak içerisinde boşluk eklememiz lazım. Tırnak açtım, boşluk bıraktım, tırnak kapadım. Bunu yapmaz isek eğer direkt G7 hücresini yazarsak ki yapalım. G6 noktalı virgül G7 dediğim zaman enter yapıyorum. Bakın burada BAF ve bilgisayar kelimelerinin arasında herhangi bir şekilde boşluk olmadığını görüyorum. Ve tabii ki bu göz açısından biraz kötü görünüyor. Buradan boşluk eklemek istediğimiz için biz tırnak açıyoruz. Boşluk, tırnak kapatıyoruz. Ve noktalı virgül yapıp enter yaptığımız zaman bakın BAF ve bilgisayar kelimeleri bir arada yazıldı. Her iki kelimenin arasında da boşluk olacak şekilde bu arada. Bir diğer fonksiyon büyükharf fonksiyonu. Adından da anlaşılacağı üzere bir metnin karakterlerinin tamamını büyükharf yapar. Formülümü yazıyorum. Büyükharf. Baz alınacak metin. Burada biz support kelimesini baz alalım. Sağdan fonksiyonda bulmuş olduğumuz değeri. I3 hücresine geldim ve parantezimi kapatıp enter yaptığım zaman bakın support kelimesinin birinci kelimesi, daha doğrusu birinci karakteri dahil olmak üzere diğer karakterlerini de büyük harfle yazmış oldu Excel. Sonraki fonksiyonumuz küçükharf fonksiyonu. Adından da anlaşılacağı üzere bir yazıdaki bütün karakterlerin küçük harfli olmasını sağlar. Fonksiyonumu yazıyorum küçükharf. Yine support kelimesinin bulunduğu I3 hücresine gidelim. Parantezimi kapatıp enter yaptığım zaman bu sefer support kelimesinin ilk harfi de küçük harfle yazılmış oluyor. Bir diğer fonksiyonumuz yazım düzeni fonksiyonu arkadaşlar. Yazım düzeni de bir metnin sadece ilk harfinin büyük olması ve diğer harflerinin küçük olması şeklinde yazdırılmasını sağlıyor. Aynı I3 hücresinde olduğu gibi. Biz burada şöyle kullanacağız yazım düzenini.
Eşittir dedim. Fonksiyonumu yazdım. Baz alınacak metnimi bu sefer bilgisayar kelimesinin bulunmuş olduğu G7 hücresini işaretleyerek yapıyorum. G7'deki kelimeyi yazım düzenine dönüştür. Yani ilk harfi büyük ve sonra devam eden diğer harflerini küçük olacak şekilde yazdır diyorum Excel'e ve Enter yaptığım zaman bakın bilgisayarın B'si büyük, diğer kalan harfleri küçük olarak yazdırılmış oluyor. Bir diğer fonksiyon özdeş fonksiyonu arkadaşlar. Özdeş fonksiyonunda ise birden fazla hücreye yazılmış olan metinsel ifadelerin birbiriyle aynı olması durumunda doğru, aynı olmaması durumunda yanlış sonucunu verir. Özdeş dediğimiz budur. Şimdi formülümüzü yazalım. Özdeş. İki metinin aynı olması durumunda metinsel ifade olarak doğru değerini verir dedik. Olmaması durumunda yanlış değerini verir. Şimdi BAF ve bilgisayar kelimelerinin özdeş olup olmadığını bulacağım. G6 noktalı virgül G7. Parantezimi kapatıp buradan enter yaptığım zaman bakın yanlış sonucunu verdi. Çünkü BAF ve bilgisayar metinsel ifadeleri birbirlerine eşit değil. Ama ben buradan bilgisayar kelimesini BAF olarak değiştirirsem bakın sonucunda direkt değiştiğini görebiliyorum. Çünkü G6 ve G7 hücresinde yazan metinsel ifadeler birbirleriyle özdeş. Dolayısıyla özdeş fonksiyonunda bu doğru sonucunu vermektedir. Bir diğer fonksiyon değiştir fonksiyonu arkadaşlar. Ki değiştir fonksiyonu da aslında yerine koy fonksiyonuyla birebir aynıdır. Ama burada yine karakter başlangıç sayısını Excel kullanıcısı yine kendisi belirleyebiliyor. Şimdi formülümüzü hemen yazalım. Değiştir. Burada eski metin parametresine direkt bütün metni içeren hücreyi yazabiliriz. Şimdi biz burada diyelim ki şöyle bir örnek verelim. Burada B19 hücresinde sadece ürün kodunda bulunan ilk karakteri K olarak değiştireceğim. Yani U değil de K453PE yazacak şekilde değiştiriyorum. Şimdi eski metin parametresinde burada ben bütün metnin yazılmış olduğu hücreyi giriyorum. Noktalı virgül. Başlangıç sayısı. Şimdi burada başlangıç sayısı dediğimiz şey de arkadaşlar, burada kaçıncı karakterden başlayıp ona göre ben karakter değişimi yapacağım diye soruyor Excel. Burada birinci karakterden başla ve ona göre değişim yap diyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Sayı karakterler. Kaç karakter değiştireceğim? Bir karakter değiştireceğiz. Çünkü burada U harfinin K olmasını istediğimiz için bir karakter değiştireceğiz diyoruz. Sayı karakterler kısmına kaç karakter değişeceğini yazacaksanız, kaç karakter değişecekse o kadar karakter sayısını yazmanız lazım. Yeni metin ise burada sadece değişecek karakterin yerine yeni karakter neyse onu yazmanız gerekiyor. Yani ben burada U'yu K olarak değiştireceğim için tırnak içerisinde K yazmam yeterli. Ve tırnağı kapatıp parantezimi de kapatıp enter yaptığım zaman bakın burada sadece U450 3PE metninde K450 3PE olarak karşıma çıktı. Diğer bulunan metinsel ifadeler aynı kalmış oldu. Son fonksiyonumuz yinele fonksiyonu arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı üzere yazmış olduğumuz bir metni istediğimiz sayı kadar yineler. Şöyle ki yinele. Metnimizi yazıyoruz. Ya metin girilmiş olan hücremizi işaretleriz ya da tırnak içerisinde kendi özgün metnimizi yazarız. Mesela ben buradan tırnak içerisinde Excel yazıyorum. Tırnağımı kapattım. Sayı kere parametresi ise arkadaşlar burada Excel kelimesini kaç kere yazacağımı soruyor. Ben de buradan mesela 5 kere yazdırmasını istiyorum. 5 dedim ve parantezimi kapatıp Enter yaptığım zaman bakın Excel kelimesini bana burada 5 kere yazdırmış oluyor. Bunun sayısını değiştirebilirsiniz. 4 kere yazmasını isteyebilirsiniz. Veyahut da inisiyatifiniz doğrultusunda kaç kere yazmasını istiyorsanız o sayıyı ekletebilirsiniz arkadaşlar. Ki birleştir fonksiyonuyla da aslında bu yapılır. Yani birleştir fonksiyonunu yazarsınız şu şekilde. Ayrı bir hücrede yapalım. Şurada. Metin 1, metin 2 kısmına buradan gelirsiniz. Tırnak içerisinde Excel yazarsınız. Metin 2, metin 3, metin 4 bu şekilde gider. Buradan kopyala yapıştır yaparsak eğer arkadaşlar. Parantezi kapatıp enter yapın. Bakın yine aynı sonuca erişmiş olursunuz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu videomuzda metinsel fonksiyonların ayrıntılı bir şekilde anlatımını gördük. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.